Ah, uyandım arkadaşlar. Ne oluyor? Bugün sizinle Korkunç Ay oynuyoruz. Yeniden sizinleyiz. Bakalım. Hele toplanmışlar mı? Yok, toplanmamışlar. İyi, tam toplanmamışlar. Gidelim. Ah, silah sıktım. Fark etmesinler. Saklanalım buraya. İnşallah fark etmedi. Buradan gelmesinler. Çok korkuyorum. Gel. Şimdi buraya girelim. Bakalım. Gidelim. Size burası tut. Kaç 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 kaç. Kimse duymuş mu bakalım. Kimse duymamış. Evet, şimdi girelim içeri. Arkadaşlar, biraz sessiz konuşalım. Konuşalım. Duymasınlar, sesimiz çok. Şimdi buradan gelip tam yukarı çıkacağız arkadaşlar. Yavaşça konuşalım. Duymasınlar. Burada 2 saniye saklanalım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar, burası burada bekledik. Bakalım. Görüyorsunuz, orada korkunç ay var ama bizden biraz uzaklaşmış. Gidip bakalım. Nasıl bir tane. Aşağı düşmeyelim. Düşmeyelim aşağı. Görüyorsunuz lan. Neyse.